Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. İşlerinizde başarılar dilerim. Bugün on altı Haziran iki bin on sekiz günü, bayramın üçüncü günü. İstanbul Fatih semtindeyiz. Fatih semti Galata Köprüsü'nün Avrupa yakası ayağında. Galata Köprüsü tamamen Avrupa yakasında da Galata Köprüsü'nün ayağının diğer ucundayız. Balık ekmek on T L. Geçen sene balık ekmek altı T L idi. Bu sene iki bin on sekiz yılında on T L. Galata Köprüsü ve Haliç. Yabancıların bildiği şekliyle Altın Boynuz. Arkadaki görünen köprü ise bu Taksim'le Yeni Kapı arasında çalışmakta olan metronun Haliç Nehri üzerindeki ayağı diyelim. Ve meşhur balık ekmek sandallarımız. Yan tarafımızda da günümüne önemine binaen fotoğraf çektiren, karşı tarafta ise görünen cami ise ee, ustalık eserim dediği ünlü Türk mimarımız, Osmanlı mimarımız, ismini de siz söyleyin. Arka taraftaki bayraklar ise siyasi partilerin başkanlık seçimi için yapmış olduğu konuşmadan gelen sesler. O yüzden o tarafları göstermeyeceğim. Ve mısır ekmek, e, mısır yiyen İstanbul'da bir vatandaşımız.
Tamam mı? Bitti mi? Bitti. Telefonumu Şurayı çeksene. Bu alanda balık tutmak yasaktır diyor ya. Orayı çeksene. Balıkçıları. Cesaretle uyuyorlar baksana.
Bu alanda balık tutmak yasaktır. Tabii biz Türklere mahsus bir yasak değil. Nerede bir yasak varsa o yasak çiğnenmek içindir. Bu kavşaktan dönülmez diye bir tabela, dönülmez işareti varsa orada dönülecek demektir. Ve tekrardan da Galata Köprüsü. Galata Köprüsü üzerinden de şu anda geçmiyor ama ee, tramvay evet arkadan gelmektedir. Arkadaki cami ise yeni cami. Eminönü yeni cami. Şöyle biraz arkadaki görmüş olduğunuz kırmızı e, tuğlalı ateş yoludan görmüş olduğunuz ya da Mısır çarşısı. Bugün pazar günü olması dolayısıyla da Mısır çarşısı e, kapalı. Herhangi bir e, alışveriş yok. Sadece etrafındaki açık olan dükkanlar var. Onlar bugün çalışmakta. Tekrardan yüz seksen derece döndüğümüzde Eminönü tarihi balıkçılara gelmiş oluyoruz tekrardan. Güzel bir manzara. Merhaba arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı yılbaşı çekimleri biletçiliği için yine Nimet ablanın önündeyim. Bu sene de her zamanki olduğu gibi geleneksel hale getirmiş olduğum biletimi aldım. İnşallah bana çıkar, kimseye çıkmasın. Dörtte biri bana çıksa yeter. Çıktığı zaman da bunu en iyi şekilde değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Ee, başka da söyleyecek olduğum bir şey yok. Bilet bende, bu sene para bende. Usta bunun adı ne usta?
Abi bunun adı Hüseyin Kefal.
Kefal. <laughs> Hüseyin Kefal.
Ey.
Akşam yemeği çıktı.
Allah'a çok şükür. Ha, kardeş gel kardeş.
Bunun dayısını da al madem denizde, kardeşi, dayısı, amcası.
Burada abi, burada bak. Bunun içinde dayısı. Ben dayısını sabah aldım ben.
İstanbul Eminönü Kadıköy vapurunun seferi yapmakta olan vapur. Ve burası da Galata Köprüsü. Galata Köprüsü'nün üzerinde bulunan balıkçılar. Burada ücretsiz oltayla balık tutmak serbest. Arkadaki cami ise Yeni Cami, Güvercinli Cami başka bir adıyla. Daha arkadaki kırmızı ateş tuğlalı olan yerde Mısır çarşısı.
Vallahi cesaretli geldi.
Az önce balık tutan iki arkadaş tekrardan oltalarını attılar.
Bayanın ödü koptu. Bir yandan geçiyor.
Sıra sıra balık tutmakta olan oltacılar. Bu da gün tarihi olarak bilmiyorum ama bir ara e, balık tutma yarışması düzenleniyordu. Galata Köprüsü üzerinde geçmekte olan tramvay. Daha arkada ufukta ise e, Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan Boğaziçi Köprüsü. Bu köprünün adı şu an değişti. Ee, bir yıl önce değişti. on beş Temmuz Köprüsü oldu. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak ismi değişti. Yine Galata Köprüsü. Arkada Galata Kulesi. Arkadaki görmüş olduğumuz büyük camide Mimar Sinan'ın ustalık eseri.
Olta balıkçılığında kullanılan malzemeler. Kadıköy vapurumuz da hareket etti. İstikamet Kadıköy.
O abinin yanına geç. Oradan al. Burada. Al olsun. Sar bakayım oradan nereye gidiyor? Abininkine takma, dikkat et. Hadi bir yana daha geç hadi. Bir yana daha geç. Ha oradan al.
Ya tosat sıkıntılar yaptılar da.
E vurmazsan.
Vurmazsan veriyorsun beş lira.
Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız lütfen emeğe saygı için abone olun. Abone ol butonunun yanındaki zili tıklayarak açık bulundurun. Bundan sonraki gelecek olan bildirimler hakkında da bilgi almış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.